Aslında Paradise Resort son derece tehlikeli ve hareketli bir bölgedir ya. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani normal şartlarda bootcamp'ten aşağı kalır yanı yoktur ama hani bu maçta pek de lezzetli çatışmalar yaşayamadık. Bana mı lan? Oğlum bak düzgün sıkın bak, mermiler buraya sekiyor. Aranızca güzelce çatışın ya. Evet, umarım bana değildir çünkü bana ise büyük sıkıntı. Hileci olabilir. Öyle bir açı yok çünkü. Tepenin arkasındaydım. Dur bakalım. Bak hile falan olmasın da başka bir şey istemiyorum. Aha. Evet bana. Ellerini görebileceğim yere kaldır. Bak. Neredesin ya? Evet arkadaşlar, net olarak gördüm. yüzde yüz bir hileciyle karşı karşıyayız. Ne kadar yükseğe zıpladığını gördünüz. Hemen acil bir karar vermem gerekiyor. Ya arkamı dönüp kaçacağım ama yok. O zaman kolay lokma olurum. Sırtımdan vururlar. Ya da yüzleşeceğim. Hadi lan gel bakalım lan, hadi yüzleşiyorum. Hadi. Oha, bu biraz fazla oldu. Şu bir. Şurada biri daha var. Şu iki ve hepsi öldü. Tüh. Evet arkadaşlar, hobilerim arasında hileci öldürmek de var.
Kanka geliyor.
Kanka beş elli altı verebilirim. beş elli altı verebilirim.
Kanka geliyor. Geliyor. O geliyor.
Kim geliyor ya? Sis var.
Oğlum sus lan, pis pis konuşma. Memo korkutuyorsa.
Sisten kanka, sisten silah almaya gittiler onlar. Bak hile oradan çıkacak şimdi.
Lan sistem işte anladım. Diyorum ne diyor bu?
Ee, yok. Sağa doğru gitti. Çıktı. Kanka alsana beni.
Ak akreple vuruyor oradan, akreple vuruyor.
Onu da bayıltmazsın.
<laughs> Bunu tam alandasın.
Manyak, psikopat.
Kanka alana girecekler şimdi. Girdiler.
Akreple vuruyor.
Ersin Yekin.
Ay bayılttım onu. Hileyi bayılttım. Hileyi bayılttım kanka.
Yavaş.
Kanka çok arkada, çok
O ne vuruş?
Kanka alabiliyoruz mu?
arkada. Şurada bir yerde, şurada bir yerde. Adamlar araçla bu tarafa doğru geliyordu.
Ersin araç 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 Ersin araç.
Kanka geride geride almaları çok zor. Acil tepeye tepeye çık görürsünüz. Tepeye tepeye. Beyler.
Çıkıyorum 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 çıkıyorum. Ulan seni bir bitirirsek Salahattin.
Nerede Ersin? Nerede? Nerede buldun?
Kanka bakın bakın yerde.
Hayır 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 hayır. Bir tanesi değil, bir tanesi değil, bir tanesi değil.
Bak diğeri de hile, diğeri de hile.
Kaldırabilirsiniz abi şu an.
Kanka ben cam basıyorum.
Kanka, kanka alsana.
Kaldırman lazım. Kaldırman lazım.
Ersin kal.
Kanka. Neyse tamam. Baygın nerede? Baygın nerede?
Baygın yok da adamların bir tanesiyle değil abi.
Kanka baygın yok. Bak araca bindi, araca bindi.
Yeleğim yok.
Kanka canını bas acil. Yukarı çıkıyor.
Ustam adama bakar mısın abi ya?
Bak.
Adam sağa gelmiş. Hile bu. Hile bu. Çok iyi.
Bayıldı mı? Helal sana.
Adam speedle kaçıyor. Speedle kaçıyor hileyle. Vuramadım. Vuramadım.
Sen
O da bayıldı.
Memo, Memo kaldırsana Memo. Çok hızlı gidiyor.
Altımızda kanki.
Kanka speedle kaçtı. Vuramadım ya.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Bir kaldı, geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Ersin beklesene, Memo kaldırıyor şu an. Bekle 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 bekle.
Öldü öldü. Helal be.
Ay, kanka seni kaldırdım.
Gene bir.
Helal be.
Helal size be. Takım.
Gele.
Alırım ha. Lan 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 lan. Oha oha oha.
Dostum o adam hile. O adam hile. O adam hile kardeşim. O adam hile.
Çık geri Can, çık geri.
Ben Ali'yi alacağım ya.
Direkt headshot direkt.
O, lan o headshot'ı geçtim. Oradan bana bir döndü, daha göstermedim ha.
İkili hangar, o iki hangar Ali'yi kaldır, geri çıkalım arabayla.
Kanka. Yüzde yüz hile çocuk.
Met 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 met.
Lan çocuğun ekstra bir hile olmama ihtimali yok.
Murat pikleyeceğim.
Pikleme lan, niye pikliyorsun oğlum?
Geri çıkıyorum Ali.
Yok yok. yok, yok.
Hala bir daha mı düşeceksin?
Bakıyor bakıyor. Tamam ellemiyorum bak.
Ali var rica etmiş. Manavgat'tan Mücahit'e çok selam olsun.
Şurada da var.
Bir şey diyeceğim.
Kaç abi, çık çık.
Hile hile.
Lan bu.
Bu vurdum, gerçek bunlar.
Şurada da var o zaman, o da gerçek. Şurada da var, o da gerçek o zaman.
Çık çık çık
Sık oğlum sık. Sıkın, arka geliyor.
Görmüyorum görmüyorum şu anda, görmüyorum. Hayır çocuğu.
Murat ara, araba al gel. Araba al gel. Ali araba var gördün.
Arabanın da çıkmayacağı tutuyor.
Önümde araba var. Çabuk
Aynen sizin önünüzde araba var.
Bunu bas, tamam mı? Bas.
O beni aldı.
kırk sekiz adamın adı. bin bin.
Murat kendini feda etti. Bas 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 bas.
çık, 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 Çık çık.
Yok gelmeyin gel, beni beni salın.
Yok lan nereye? Sen gel de sen bile gelmem artık oraya. İlk olarak
Beni tavalıyorlar bak, hepsi geldi etrafıma.
kırk sekiz merak etme Murat. O çocuğu senin için vuracağım dostum.
Hile ama çocuk temiz bir hile.
Amigo gel.
Ya hile canım.
Böyle tertemiz, çok güzel.
Bir ev fight'ına gelsin de bir o. Bak
aynen aynen. Biraz
kapı açılmış.
Ayak sesi var. Bug olmuş.
Var mı? Ben duymadım.
Bug, bug olmuş sen. Ben seninki bak bak. kırk sekizlerden hile var diyorlar lan.
Tamam zaten beni vuran çocuk.
Farklı hile var.
Sol. Solda silah sesi. Şeylerde.
Şurada.
Nereye işaretledi lan o? Gördüm adamı.
Bur sprey atabilirsin istediğin zaman.
Kanka.
Hile kanka, hile kanka göster.
Safe misin?
Evet evet safe'im. Safe'im, safe'im.
Ç- çıkabilir miyim?
Çıkarsın çıkar. Çıkar gibi yap, geri gir.
Yok yok.
Açı alamazsan soldan.
Görürse vurur vallahi. Bırakmayacağım.
Yere yatın. Sola açıl yere. Aa, açılma. Yatma. Uzaktaki vur.
Ya. Başlıyor da kanka, alırsa her türlü.
Amigo soluna bak. Amigo sen soluna bak.
Gösterme sola, tamam mı?
Rushlarını vurmamız lazım çok açılmadan.
Bomba atacaklar. Biriniz içeri girin.
Bitir onu, bitir onu.
Çıkma çok yukarı çıkma, ne olur ne olmaz. Canım yok. Basıyorum direkt. Motorlar araçladı bunlar, fazlası gelemez. Murat tavalayamadım kardeşim, kusura bakma.
Benim canı sağ olsun.
İçeri girelim mi? İçeri.
Sağına mı soluna mı sıkıyor?
Sağına. Sıkıntı yok. Oh. Karakterlerine tükürdüklerim ya. Amigo loot at.
Seyfi adama verdi.
Sana mı?
Susturucuyla birini sıkıyor, bana değil.
Bana.
O bana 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 bana. Aynen sesin içinden sıkıyor. Bitti, dikkat et kanka.
Vuracağım ben onu. Bu ben onu vurdum. O öldü. Bir daha. Al kardeş.
Bir body daha yedi, çok güzel.
İşinize bakın hadi.
Hadi ötede oynayın.
Tamam. Lan bu kime sıkıyor? Ozan burada da adam var. Profesör noob ne lan? Adam profesyonel noob çıktı. Yemin ederim profesyonel ezik yani. Profesyonel dandik leş çamur yani. Profesyonel bir şekilde bunu yapabilen demek. Ananı a a a a a. Senin ağzına sıçayım. Senin ağzına sıçayım çocuk. Bunu aldın sen ver geri ol. Sıçtım ki ağzına onu şimdi dur. Kanka. Oy! Lan nasıl sıkıyor bu Kamil? Oğlum adam çok iyi sıkıyor lan. Adam çok iyi sıkıyor yemin ederim bak. Gördüm. Hile mi lan? Oy! Hile bu. Hile bu. Hile hile hile. Bir dakika dur. Oy! Of of of. Üf, üf, bak bak göstermediğim halde nasıl sıkıyor görüyor musun? Hile. Arkadaşlar hileciyle karşı karşıyayız. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Biraz sıçtım, bez getir. Seni giydi topik. Görmediği yerden de nasıl sıkıyor. Ana benim bu adama tek atmam lazım. Biraz bez getir. <laughs> Arkadaşlar bu adam beni vuracak, hakkınızı helal edin. Ne?
Sen Vural üzülsün, kendine gel.
Ben Vural üzülüm de adam koyayım da üzül diyecek, yemin ederim. <laughs> Dur, dur. Adam bir sıkıyor, yemin ederim yarını yokmuş gibi. Demin hayatımı şaşırttı bana. Motoru alsam ölür müyüm acaba arkadaşlar? Ölürsün diyenler artı bir. Aa bir dakika, bu Kamil'in arabası da yoktur. Bir dakika dur. Bu alana gitmeye çalışıyordur. Bir dakika. Lütfen beni tarama, tamam mı? Üf üf üf. Allah'ım yardım et. Sen bana yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ananı nerede? Oo gördüm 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 gördüm. Üf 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 üf. Dur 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 dur. Başarabilirim. Yapacaktım. Yapıyordum. Ananı. Gördüm gördüm gördüm. Arabaya gidiyor. Bin arabaya. Bin. Bin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Vuramadım. Yat lan aşağı. Arabik tayyara.
Ben sana dedim Vural üzülsün kendine gel dedim.
Ben ona koydum, büzüldü. Al. Hileciye karşı amansız mücadele. Teşekkürler aşkım bez getirdiğin için gerçekten evet. Bana bu kadar güvenmediğin için helal olsun diyorum.
Dur burada.
Tek miydi acaba? Aa, sağda.
Oy düştüm.
Yakın var, yakın yakın yakın.
Bu adam. Abi nak var, nak var, bakmayın. Bakmayın.
Aynen aynen.
Bekle.
Adem bize gelsene.
Bir dakika.
Kuzey oynamaman lazım kanka.
Kuzey, kuzey.
Adam sıkıntı kanka.
Yapma be.
Adam adam tek kişi bu arada.
Sıkıntı mı?
Tek kişi, tek tek tek. Tek adam kalmış.
Tek de kanka iki baygın var, ben şey yapamam.
Oynama kanka, oynama. Üçümüz de tamamlanalım, öyle şey yapalım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Can basacağım.
Aynen. Git başka yere git. Adam
Koru bizi abi.
Beni tutacaksınız kanka bu arada. Yani şey bitiremeyecek yani. Bitirirse ölecek.
Abi orada kaç kişi vardı ya? Çok kişi vardı.
Üç kişiler abi. Üç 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 üç.
ikisi bayıldı abi işte.
Üçler.
Bir sakin oynasanız abi.
Abi adam sıkıntı bak, iyi vuruyor. Yani hile değil ama iyi vuruyor. İyi aim iyi.
Abi hile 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 hile. Ben daha çıkmadan bana bakıyor. Daha çıkmadan.
Hile mi lan? Abi adam çıplaktı abi de.
Evet.
Vallahi çıplaktı, zenci karakter.
Neydiniz varsa abi çalışır bu arada oraya ya.
Bak di oha! Direkt bana bakıyor, yemin ederim göstermedim.
Dört tane neydim var var ya, dört tane neydim var.
Çalıştır evin içine, evin içine kanka.
Bak bir ilk bir tane attım evin içine kanka, girişine.
Alan dışıyız.
Abi hile bunlar, hile hile.
Alan dışıyız. Bir tanesi hile abi.
Girmedi eve.
Bir tanesi hile.
Onu düşürürsek tamamdır.
Jacob muydur ne boktur onu. Kanka ben evin içine gireceğim.
Aslında
Bomba attım orada, ikisi de bakıyor. Ne o, gitmeseydim fazla.
Aa burada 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 burada. Lan burada lan. Helal lan helal.
Yallah.
Bu hile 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 bu.
çok vurdum, çok vurdum.
Oynamamız lazım beyler.
Bas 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 bas, çok vurdum, bayağı çok vurdum.
Hile hile nak abi, hile nak, hile nak.
Süper.
Hile nak.
Diğeri soldan gelecek galiba.
Abi yallah yok
Tamam helal.
Geri zekalılar size.
şerefsizler.
Yes!
Ama baş... Dört kişi kaldı.
İşte bu.